Selam dostlar, herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir odada video çekeceğim. Bugün de 200 tane şınav çekeceğiz arkadaşlar. Yine 200 diye deyip tekrar 100'de bitirmek falan değil arkadaşlar. Yine normal 200 tane şınav. Onun dışında artık sürekli bir video atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yani mümkünse çok fazla video atmaya çalışıyorum. Zaten az izleniyor ama önemli değil az izlenmesi. Zaten ben bu videoları hemen hemen kendim için çekiyorum. Kendi şınav çekeyim diye aslında bir nebze de o amaçla çekiyorum. Onun dışında böyle arkadaşlar. Abone olup yorum like attıysanız ki devam edelim. Böyle. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Dün tekte 50 yaptım. Bugün de 40 oldu. Bu şu anlama geliyor. Yani gelişme var. Gelişme olduğu anlamına geliyor. Onun dışında ayrıyeten bir diyete girmeyi düşünüyorum. Geçen videolarda da söylemiştim. Diyete gireceğim diye. Öyle devam ediyoruz. Ay, yoruldum. Devam edelim. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Gayet iyi ilerliyorum diye düşünüyorum. Her gün şınav çekmek özellikle 100 civarı ve 100 üzeri üst vücut için gayet önemli. Sizler şınav çekiyor musunuz? Veya günde kaç tane çekiyorsanız yorumlarda yazarsanız güzel olur. Devam edelim. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 80 oldu. Bari bir yüze falan tamamlasaydık iyi olurdu. Hem konuşup hem şınav çekmek biraz zor oluyor. Devam edelim. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 97, 100. 100 tane yaptık tam. Zaten 100'den sonrası yorucu oluyor. En önemlisi de 100'den sonra. Özellikle eğer her gün veya belli aralıklarla şınav çekiyorsanız arada bir dinlenmeyi unutmayın. Dinlenmek önemli. Devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 120. Normalde ben spor salonuna da gidiyorum. Ama bugün gitmedim. Feci bir uykum vardı.
Onun dışında hem spora gidiyorum hem de ekstradan şınav çekmeye çalışıyorum. Bir de bir diyete de girsem tamamdır. Devam edelim. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Yarım oldu ama 40. Bundan sonra muhtemelen kollar feci yorulduğu için onar onar gideceğim diye düşünüyorum. Belli olmaz. Belki yerime de çıkar ama sanmıyorum. Abone olun arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir video çekmek falan biraz zor oluyor. Gerçi video olmasa da normalde bu şınav çekeceğim de videoyla ekstra emek. Devam edelim. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Biraz duracağım. 56, 57, 58, 59, 60, 160 biraz zor çıktı ama hatta çıkmadı ama yine de 160 olarak değerlendireceğim. Geriye kaldı 40. Kaç dakika olmuş mesela? 8 dakika. 8-10 dakika. Zaten videolarda genelde 10-10'da 11 dakika falan sürüyor. Yani günde ortalama maksimum bir 15 dakikada 200 tane şınav falan çekebilirsiniz. Yani çekebiliyorsanız. Ya kendim için söylüyorum, en azından ben bu sürede bu kadar şınav çekebiliyorum. Yamuk yumuk da olsa en azından idare ediyor. Hiç yapmamak da vardı. Yani olaya buradan bakıyorum. Yapmak, yani hiç yapmamak ve yapmak. Yani yanlış da olsa en azından yanlış yapmıyorum ama yani en azından iyi. Devam edelim.
Yani sizler de arkadaşlar, ben bu kadar sürede 200 tane şınav falan çekiyorum. Siz de belli bir sayı kendinize belirlerseniz güzel olur. Devam edelim. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 80 oldu. Geriye kaldı 20. Aslında dinlenmelere hızlı tutarsam yani bayağı bir şınav da çekebilirim 600'de falan. 500 bir ara 600 yapmıştım bu arada. Öyle. Sadece şimdilik yani bu aralar video amaçlı 200 tane yapıyorum. Hem videonun fazla uzamaması hem de size sıkılmayın diye 10 dakika idealdir diye düşünüyorum. Devam edelim. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 90, 95, 96, 97, 98, 99, 200. 200 oldu arkadaşlar. Ben de bittim. Terledim de. Her neyse, bugün 16. gündeydik. Neredeyse 16, yani aslında bazı, hatta bir ara yani araya boşluklar giriyor. Yani her gün bu kadar şınav çekmesem de bu kadar yapmaya çalışıyorum. Video çekmesem de yani. Yani video şeyi olarak 16 oldu. 16 tane böyle video geldi. Şınavlı. Tabi bu videoların devam etmesini istiyorsanız abone olursanız ekstra güzel olur. Her neyse, video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şöyle bir poz da vereyim. Diyet yapmam lazım.